Odama bomba koydurdu. Efendim işte bu müthiş iddia AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hüseyin Çelik'ten geldi. Çelik 1995 yılında görev yaptığı üniversitedeki odasına konulan bombanın dönemin valisi tarafından koydurulduğunu söyledi.
Vali odama bomba koydurdu. Bu müthiş iddia AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hüseyin Çelik'e ait.
Öğretmenimiz Sayın Basın.
Çelik, Konya'da katıldığı bir programda 1995'te yaşadığı inanılmaz olayı anlattı. Hüseyin Çelik, dönemin valisi odama bomba koydurdu dedi.
1995'te benim üniversitedeki odama bomba kondu. Kısa bir süreyle yiyecek ekmeğimiz vardı, bir şey olmadı. Günlerce ben kriminal laboratuvarını aradım ne oldu diye. En sonunda yetkililer bana dediler ki boşuna üstüne gitme, zarar görürsün dediler. Nedir bunun adı? Siz bunu nasıl izah ediyorsunuz? Sonra dönemin emniyet müdürü geldi bana dedi ki, ilk defa burada söylüyorum. Vallahi dedi ki, Sayın hocam dedi, ben ne diyeceğimi şaşırmış vaziyetteyim. Sizin odanıza bombayı vali koydurdu dedi. Türkiye bunları yaşadı.